Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta zengin vs fakir kurban kesme oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bunun zengin ve fakir filmiyle hiçbir alakası olmayacak ve bu videoda Yusuf devre dışı olacak arkadaşlar. Üstelik arkadaşlar yani zenginle fakir Minecraft'taki gibi dost olmayacak. Yani birbirlerine yardım etmeyecekler arkadaşlar. Fakirin eşyaları yalnızca birkaç tane elmastan oluşuyor. Bu video fikri aklıma şöyle geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz şimdi bugün Ramazan'ın 25. günü arkadaşlar. Bir 5-6 gün sonra arkadaşlar bayram olacak için benim de aklıma geldi arkadaşlar. Ama Ramazan bayramı olacak arkadaşlar. Neyse benim aklıma geldiği için ben yapayım arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Yeni bir gün ya. 150 liram var şu an. Baksana. Oh oh oh, bir sürü elmas. Ah, bir dakika. Şuraya bir kurbancı açılmıştı ya yeni. Kurban pazarı. Hakikaten kurban değil. Ya bugün kurban bayramı değil mi ya? Unutmuşum. Kurban bayramıydı bugün. Gidim kurban kesim ya. Nasıl unutmuşum ya? Şöyle gideyim. Unutmuşum ya. Şu kurban pazarından bir kurban alayım. Bir inek falan bir şey alayım. Yani buraya kurulmuş ben. Adamları bir hayırlı olsun demesem olmaz. Ha, burada fiyatlar var. Minecraft kurban pazarı. Büyük başına güzel mi? Ben bir büyük başına kesim ya. Aynen aynen. Neyse kapatayım da. Selamünaleyküm kurbancı bey. Aleykümselam. Ben bir tane büyük başına kesecektim de. 150 lira. Tamamdır, ben şuraya bırakıyorum o zaman. Peki bırakın, gidip kurbancıdan isteyebilirsiniz kurbanınızı. Siftah mı yapıyorsunuz? Evet efendim, ilk müşterimiz sizsiniz. Neyse hayırlı işler. Neyse ya. Şöyle hiç uğraşmayacağım şununla. Şöyle. Şunu açayım. Aa, öldü ya. Yanlışlıkla kestim onu da.
Merhaba. Merhaba da burada bir sürü inek var. Ben bir tane şu alacaktım. Büyükbaş inek. Efendim alın. Şu anda ben sizi görmüyorum da bir sürü hayvan etrafımı sarmış durumda. Neyse ben bir tane iple. Hadi çıkın bakalım, çıkın çıkın çıkın. Öf, bir sürü varmış ya hayvan. Hiçbir yerde bir ip yok mu ya? Heh. Şöyle bakayım, tamam. Şöyle bir tane. Bir tane alsam yeter aslında bana. Şunları. Bir tek şunu alayım. Tamamdır. Bir tane inek, bir tane büyükbaş inek aldık değil mi? Yanlış hayvanı bağlamışım. Baksana ya, bir sürü hayvan var. Neyse ben şöyle çıkayım da. Gel bakalım buraya kurban. Aa, orada kaldı o ya. Açayım kapıyı da gelsin. Gel. Aa, bir tane de tavuk çıktı. İp koptu ya. Üf. Gel bakalım şuraya. Siz burada kalın. Şurada bir sürü hayvan var. Tamamdır, kapattım kapıyı ya. Baksana bir sürü hayvan vardı. Aa, bu tavuk da kaçmış. Neyse ya, o adam dert etmiyor. Gel gel gel. Şimdi seni keseceğiz. Tamamdır, bağladık şuraya. Kurban kesme yeri zaten herhalde burası, bir bakayım. Evet, kurban kesme yeri. Neyse ya, ben de kesin bari. Ne diyor bu? Bıçak. Bu neymiş? Kurban kesme bıçağı. Haydi. Kesin bari. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyimihim ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ya Allah. Ya Allah. Kaçma.
Allahu Ekber. Kestik kurbanımızı. Elhamdülillah bu seneki kurbanımızı da kestik. 3 tane et verdi de ben bari gideyim şunları pişireyim ya. Evime gideyim de şu etleri bir bırakayım. Ha, şu kurban kesme bıçağını da şuraya bırakayım. Şu ipi. Hatta derisini de buraya bağışlıyorum ben. Çünkü deriyle hiçbir işim yok. Neyse ya. Elhamdülillah bu seneki kurbanımızı da kestik. 3 payet düştü. Gidin bari. Şöyle. Neyse ya. Gideyim de bari. Bırakıyorum şöyle. Ah. Şöyle. Gidin bari. Şu etleri şuraya bırakayım ya. Tamamdır, etleri bıraktım ya. Öf ya, yine çok fakir bir gün. Bugün kurban bayramı, kurban kesecek param var mı ki acaba ya? Zaten bir elmas 100 lira değerinde. Of, 2 senedir çalışıyorum. Anca bu kadar 5 elmas. 500 lira yani. Neyse. Gideyim de bari bir şansımı deneyeyim. Bir tane zengin vardı. Söylenenlere göre 15 bin liraya mı ne kurban kesmiş. 150 elmas. Yani 15 bin lira ediyor. 15 bin liraya büyükbaş bir inek kesmiş. Öf ya, ben de gideyim. En azından bir şansımı deneyeyim ya. Of. İnşallah bir kurbanlık verir de bana. Ben de gider bir keserim. En azından hayatımda ilk defa bu sene kurban kesmiş olurum ya. Minecraft kurban pazarı. Bakayım fiyatlar. Aa, bir tane küçük tavuk alabilirim. 5 elmasaymış. Bir tane küçük tavuk 5 elmas. Evet bir tane küçük tavuk keseyim ben de o zaman. Merhaba kurbancı bey. Merhaba merhaba. Benim 5 tane elmasım var. Ben şey yapacağım da. Gidip bir tane küçük tavuk kesebilirsiniz. Çok sağ olun, çok sağ olun, oley.
O zenginin de parası buradaymış ya, baksana. Geçin. Lütfen sandığı karıştırmayın. Tamamdır. Ben şuradan bir tane... Of. Burası. Bayağı hayvan var burada, baksana. Ben buradan bir tane küçük tavuk alayım. Burada yün falan da koymuşlar buraya. Herhalde bir kişi yanlışlıkla ya da kesmiş de olabilir ya. Neyse, getireyim şunu şuraya. Gel bakalım buraya tavuk. Bugünkü kurbanımızda bir tavuk da kesecek olsak en azından kurban kesmiş oluruz. Gel buraya tavuk. Tamamdır. Etini fakir fukaraya bağışlayayım diyeceğim. Zaten ben bir fakirim. Param da kalmadı ama neyse ya. En azından hayatımda ilk defa şey olurum. Bıçak. Oo, burada şey varmış. Kurban kesme bıçağı. Neyse. Ben de şöyle getireyim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyümmihi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bismillah. Kurban kestik. Tamamdır. İpini şuraya bırakayım. Tamamdır. Bir tavuk kesmiş olsak da yine de kurban kestik. Elhamdülillah. Aa, dur dur. Bıçak bende kalmış ya. Az kalsın. Evime götürüyordum. Şunu öldürüp çöpe atayım ya. Öf. Neyse bari şunları çöpe atayım ben. Şunları bir çöpe atayım. Tamamdır. O balçık toplarını da çöpe attım ya. Pih. Ha, şunu da koyayım. Az kalsın bende kalıyordu ya. Herhalde bunu kurban kesme bıçağı olmayanlar için buraya koymuşlar. Ha, dur. Şunu da. Şurama alayım. Eve gider bunu pişirir bir güzel yerim ben. Ay, şunları da bir çöpe atayım ben ya. Tamamdır. Onları da çöpe attım. Ben bunları güzel giderim evde pişirir yerim. Ama benim evimde ocak yok ya. Neyse, zengine veririm. İnşallah o bana pişirir ya.
Allah'a hamdolsun. Şükür biz de bu sene bir kurban kesebildik en azından. Küçücük bir evimde olsa 2 senelik kazandığım parayla gidip bir tavuk da kesmiş olsam yine de Allah'a hamdolsun kurban kestim. Şunu şuraya bırakayım artık, rahatım ya. Ama dur. Şunu zengine vereyim de pişirsin. Ah, şöyle. Tamamdır. Şunu götüreyim de. Bari o şey yapar inşallah ya. İnşallah o bana pişirip verir. İnşallah inşallah. Neyse bir kapısını çalayım ben şunun ya. Kim o? Ben fakir. Şu etimi bir pişirebilir misiniz? Ne olur zengin bey. Neyse neyse. At şuraya. Ben pişirip sana veririm. Tamamdır, atıyorum şuraya. Attım. Tamamdır. Sen burada bekle. Al. Sırf var ya, bayram diye seni kırmadım, pişirdim. Allah razı olsun. Oley oley, pişti bir de tavuğumda. Tamamdır. Artık bunu yiyebilirim diye ya. Oley oley. Allah razı olsun o zenginden. Oley. Şunu şuraya koyayım bari. Yes ya. Tamamdır, ben de bari fırınıma koyayım da şunları da pişireyim ya. Neyse pişsinler artık. Tamamdır, pişirdim ben. Artık bunları da sandığıma koyabilirim. Koy şunları sandığıma ya. Ah.